Ve sevgili Kova burcu, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar, bakalım yirmi bir yirmi yedi Nisan haftası sizin için gökyüzü neler söylüyor? Bu hafta gökyüzü çok gergin. Güneşin hemen pazartesi günü, yani bugün Mars'la bir karesi olacak. yirmi üç Nisan'da Plüton'la bir karesi ve hafta sonu yirmi yedi Nisan'da da çok kritik bir yeni aya doğru ilerliyor olacak. Aslında bu haftanın ana enerjisi bu kritik yeni ayın e, enerjisi olacak. Çünkü ayın ışığı artık küçülmeye başladı sevgili kovalar. Şimdi sizin için bu hangi anlama geliyor? Özellikle aile hayatı, yaşadığınız yer, e, evliyseniz eşinizle olan ilişkiniz ve sadakatinizle ilgili bir takım konular gündeme gelebilir. Aile içerisinde bazı güç çatışmaları yaşanabilir. Birileri diğerlerine üstünlük kurmaya çalışabilir. Sadece e, çekirdek aile olarak düşünmeyin. Hani geniş ailede işte birisi diğerine üstünlük kurmaya çalışıyor. Aileler arası bir gerginlik var. Belki eşinizin ailesi ve sizin aileniz bakımından böyle bir gerginlik yaşanabilir. E, sert tartışmalar söz konusu olabilir ama bunlar e, belki de artık patlak vermesi gereken bir şeylerin sonucu olarak karşımıza çıkabilir. Bu noktada yapılması gereken şey, eğer bir agresyonu ifade edeceksek bunu mümkün olan en sakin dille yapmak olacak. Taşınma konusu gündeme gelebilir. Ev değiştirme, yaşadığın düzeni değiştirmek isteyebilirsin. Ee, belki hani ben artık kopup gitmek istiyorum, kendime alan açmak istiyorum, başka bir yerde yaşamak istiyorum gibi istekler içinde çok fazla artabilir. Eğer ilişkilerinde çok fazla ben merkezci davranan bir partnerin varsa, e, bu yeni ay, bu haftanın enerjisi özellikle e, bir denge arayışını başlatacak ve böyle hani çok bencil insanları biraz daha bencil yapacak sevgili Kova ve sen onu çok net göreceksin. Eğer ki hani karşındaki insan sadece kendisini düşünüyorsa, artık başka hiçbir şey düşünmüyorsa, ilişkiniz, geleceğiniz umurunda bile değilse bunu bu hafta net bir şekilde göreceğini söylüyor. Fakat başka bir açıdan eğer karşındaki kişi gerçekten seninle ciddi, güzel, gelecek odaklı bir ilişki düşünüyorsa bunu bu hafta sana itiraf edebilir. Bu hafta karşındaki kişiden çok önemli itiraflar duyabilirsin. Hani seni sevdiğini, seninle birlikte zaman geçirmek istediğini, seninle var olmak istediğini söyleyebilir ve gelecek için seninle bir yol kurmak, bir yeni yuva kurmak, hatta belki yolunuzun birlikte olmasını istediğini söyleyebilir. Bir başka açıdan evlilikler testten geçebilir. Evliliklere dışarıdan gelecek üçüncü kişi enerjilerine dikkat edilmesi gerekiyor. Özellikle de e, ilişkinize hani başkalarının müdahale etmesi, başkalarının fikir beyan etmesi, bunlara e, birazcık mesafe koymak önemli olacak. yirmi üç Nisan'a geldiğimizde Güneş ve Plüton arasında bu kez bir kare açı gerçekleşecek ve kendinle ilgili hani ben kimim ve ne yapıyorum, İnsanlar benden ne bekliyor? Özellikle de ailen senden ne bekliyor, sen kendinden ne bekliyorsun? Bu ikisi arasında e, bir çelişki yaşanabilir. Ve bu da senin kendini hani dışarıya karşı ya ben bunu istiyorum, siz benden bunu bekliyorsunuz ama ben beklediğinizi size maalesef ki veremeyeceğim demeni e, biraz daha kolaylaştırabilir. Belki bugüne kadar hani bunu yapamayacağını hep söyledin ya da hep böyle üstü kapalı ima ettin ama hani bu haftanın enerjisiyle ya bir dakika biliyorum benden ne beklediğinizi ama ben size bunu veremeyeceğim, çok üzgünüm deme enerjisi çok yüksek sevgili kovalarda. Ve bir başka açıdan e, kendini nereye ait hissediyorsan orada olma ihtiyacın yüksek olacak. E, seni eskiden tanımlayan şeylerin artık değiştiğini fark edebilirsin. E, belki eski tutunduğun şeyler artık seni tutmuyor olabilir ve bu da hani yeni bir hayat kurmak istiyorum, ait olduğum çevrede olmak istiyorum, kabul edildiğim yerde olmak istiyorum enerjisini birazcık artırabilir. Ve tam yeni ay enerjisi yaşanırken burası yeni bir ev sevgili kovalar, yeni bir düzen, bir taşınma, ev alma, kiralama, aile bireyleriyle veya ilişkilerinde yeni başlangıçların zamanı. İlişkileri tamir etmek söz konusu olabilir veya başka birileriyle de tamam artık buraya kadar demek e, bu hafta artık hani bunun kararı en azından aklında verilebilir. İç dünyanda bazı şeyleri resetlediğim bir hafta olacak. Kendini ruhsal anlamda, duygusal anlamda e, bir sığınak yaratmak isteyeceksin. Mutlu olduğun, kendini huzurlu hissettiğin alanda, ya ben burada çok mutluyum, burası benim alanım ve e, hani kimsenin gelip buraya müdahale etmesini istemiyorum diyerek böyle birazcık e, dışarıdan kaçışlar e, yaşamak isteyebilirsin. Belki bir tatil, belki yaşadığın alanı değiştirmek, bunlar hayatında çok fazla ön plana çıkabilir. Peki şans nereden gelecek? Yeni bir düzen sevgili Kova. Bu illa da her şeyi bırak, çek git gibi bir düzen değil. Eee, ufak tefek şeyleri değiştirmek bile hayatında çok büyük bir düzen değişikliğine gitmeni sağlayabilir. Özellikle de seni sıkan şeyleri artık çözüme kavuşturmak, aileyle ilgili problemleri çözüme kavuşturmak seni çok fazla rahatlatabilir. Gökyüzü şansın yeni ve seni mutlu edecek olan bir düzenden geçtiğini söylüyor. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorum. Kendiniz için bireysel sorular sormak isterseniz, detay öğrenmek isterseniz aşağıdan YouTube mağazamıza göz atabilirsiniz. Özellikle de kritik yeni ay şu anda en yoğun bir şekilde yorumladığımız e, ürün tipi. Oraya da bakabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar